1985 yılı sonbahar. TopkapI Sarayı arşivlerinde rutin bir kataloglama çalışması yapılıyordu. Türkiye'nin en deneyimli saray tarihçilerinden Doktor Mehmet Özkan, arşivin en eski bölümünde çalışıyordu. O gün her zamanki gibi geçecek sanıyordu. Ama öyle olmadı. Eski ahşap rafların arasında 16. yüzyıla ait belgelerin bulunduğu bölümde gözden kaçmış küçük bir sandık fark etti. Sandık özel ipek bezlerle sarılmıştı. Üzerinde altın yaldızlı Osmanlı tuğrası vardı. Ama tuhaf olan hiçbir katalogda kayıtlı olmamasıydı. Elinde titreyerek sandığı açtı. İçinde 23 adet mektup vardı. Hepsi eski Osmanlıca ile yazılmış. İlk mektubu okuduğunda kalbi hızla çarpmaya başladı. Bu mektuplar sıradan belgeler değildi. Kanuni Sultan Süleyman'ın kendi el yazısıyla Hürrem'e yazdığı aşk mektuplarıydı. Tarih boyunca efsane olarak anlatılan ama hiçbir kanıtı bulunamayan bu mektuplar sonunda gün yüzüne çıkmıştı. Doktor Özkan o gece hiç uyumadı. Mektupları tek tek okudu. Her satır tarihin en güçlü padişahının en özel anlarını gözler önüne seriyordu. Şimdi size bu mektupların hikayesini anlatacağım. Belki gerçek, belki efsane. Ama kesinlikle aşkın gücünün nasıl imparatorlukları bile değiştirebileceğinin kanıtı. 1520 yılı Şubat ayı. Genç Şehzade Süleyman babasından gelen haberle sarsıldı. Sultan 1. Selim vefat etmişti. 26 yaşındaki şehzade tarihin en büyük imparatorluklarından birinin başına geçiyordu. Tahta çıktığı ilk günlerde her şey çok hızlı gelişiyordu. Vezirler, paşalar, diplomatlık görüşmeleri, askeri planlar. Ama bir gün hayatını sonsuza dek değiştirecek bir olay yaşandı. O gün haremde yeni cariyeler saraya getirilmişti. Rutin bir durum. Ama genç sultan harem ağasının raporunu dinlerken bir isim dikkatini çekti. Hürrem Sultan, Rus asıllı, 15-16 yaşlarında, çok güzel ve zeki, dedi harem ağası. Adı ne anlama geliyor, diye sordu sultan. Neşeli, güler yüzlü demek efendim. Sultan düşündü. Onu görmek istiyorum. Bu basit cümle tarihin akışını değiştirecekti. İlk karşılaşma tarihin en romantik anlarından biriydi. Süleyman onu gördüğü anda büyülendi. Hürrem'in gözlerinde sadece güzellik yoktu. Zeka, kararlılık ve gizli bir güç vardı. Konuşması akıcıydı. Türkçeyi çabuk öğrenmişti ve en önemlisi sultana diğer cariyeler gibi davranmıyordu. "Sizin hakkınızda neler biliyorsunuz?" diye sordu sultan. "Bildiğim tek şey artık burada olduğum," dedi Hürrem. "Geçmiş önemli değil. Önemli olan bundan sonra ne olacağı."
Bu cesaret sultanı şaşırtmıştı. O ana kadar hiçbir cariye ona bu kadar doğrudan konuşmamıştı. O geceden sonra sultan sık sık Hürrem'i çağırmaya başladı. Sadece fiziksel çekim değildi bu. Zihinsel bir bağ kuruyorlardı Hürrem sultanla. Siyasetten, edebiyattan, müzikten konuşabiliyordu. Her sohbet Süleyman'ı ona daha da yaklaştırıyordu. Ama asıl dönüm noktası Süleyman'ın ilk seferinden dönüşü oldu. 1521 yılı. Belgrad kuşatması başarıyla tamamlanmıştı. Sultan zaferle İstanbul'a dönüyordu. Ama aklı sürekli Hürrem'deydi. Sefer boyunca onu düşünmüştü ve o sırada içinden gelen bir dürtüyle ona bir mektup yazdı. İlk mektup çok kısaydı. Gönlümün efendisi, bu uzak diyarlarda seni düşünüyorum. Gözlerin karşımda, sesin kulaklarımda. Dönüşümü sabırsızlıkla bekle. Süleyman. Bu mektubu bir sunuğa verdi ve gizlice Hürrem'e ulaştırdı. Mektup geleneği böyle başladı. Hürrem de aynı gizlilikle cevap yazdı. Sultanım, sizin yokluğunuzda saray bana dar geliyor. Her gün, her saat dönüşünüzü bekliyorum. Kalbim sadece sizinle atıyor. Hürrem. Bu mektuplar zamanla daha uzun, daha samimi olmaya başladı. Sultan, seferlerde bile Hürrem'e
yazmayı sürdürdü.
Mektuplarda sadece aşk değil, siyasi görüşlerini, endişelerini, hayallerini de paylaşıyordu. 1522 yılında yazılan bir mektupta şöyle diyordu. Canım Hürrem'im, Rodos kuşatması zorlu geçiyor, düşman dirençli. Ama bilirim ki senin duaların bana güç veriyor. Geceler uzuyor ama yıldızlara baktığımda seni görür gibiyim. Bu savaşı bitirdiğimde seninle geçireceğim her ana değerdi. Hürrem'in cevabı da aynı derecede duyguluydu. Efendim, her gece yıldızları izliyorum. Aynı gökyüzü altında olduğumuzu bilmek beni teselli ediyor. Siz dönene kadar kalbim sabırla bekleyecek. Zaferin müjdesini bekliyor, her duan kabul oluyor. Bu mektup alışverişi sarayda dikkat çekmeye başlamıştı. Harem ağası endişeliydi. Vezir-i Azam İbrahim Paşa da durumun farkındaydı. Ama kimse doğrudan müdahale etmeye cesaret edemiyordu. En çok tepki gösteren Mahidevran Sultan oldu. Kanuni'nin ilk kadını olan Mahidevran,
Hürrem'in artan nüfuzunu tehlike olarak görüyordu.
Bir gün harem ağasına sordu. Bu Rus cariye sultanımızla nasıl bu kadar yakınlaştı? Harem ağası dikkatli cevapladı. Efendimiz onu çok beğeniyor, zeki ve konuşkan. Sadece bu mu? Mahidevran'ın sesi sert çıktı. Yoksa başka şeyler mi var? Harem ağası susuyordu. Ama Mahidevran durumu anlamıştı. Hürrem sadece bir cariye değildi artık. Sultanın kalbini fethetmişti.
Bu arada mektuplar daha da özel hale geliyordu. Sultan 1525 yılında yazdığı bir mektupta şöyle diyordu: "Hayatımın anlamı Hürrem'im. Seninle geçirdiğim her an tüm saltanatımdan değerli. Sen benim sadece sevgilim değilsin, ruh eşimsin. Bu çılgın dünyada seni bulduğum için şükrediyorum." Bu mektup, sultanın duygularının ne kadar derinleştiğini gösteriyordu. Artık Hürrem'le evlenmeyi düşünüyordu. Bu, Osmanlı tarihinde emsali görülmemiş bir karardı. 1533 yılında nihayet evlendiler.
Evlilik tüm sarayı şaşırttı.
Bir cariyenin sultanla nikah kıyması, geleneği alt üst eden bir devrimdi. Evlilik sonrası mektuplar daha az oldu. Çünkü artık sürekli beraberdiler. Ama seferlerde mektup geleneği devam etti. 1534 Bağdat seferinde yazdığı bir mektupta, "Eşim Hürrem, bu uzak topraklarda bile kalbim hep seninle. Çocuklarımızı öp, onlara baba sevgimi ilet. Sen benim gücüm, dayanağım, her şeyimsin." Hürrem'in cevabı da aynı derecede sevgi doluydu. "Canım sultanım, çocuklar sizden gelecek haberleri bekliyor. Ben de her gün selamet içinde dönüşünüzü dua ediyorum. Saray sizin yokluğunuzda ruhsuz." Ama bu mutlu dönem bir takım endişeleri de beraberinde getiriyordu. Mahidevran'ın oğlu Şehzade Mustafa büyüyordu ve veliaht olarak görülüyordu. Hürrem, kendi çocuklarının geleceği için endişeleniyordu. 1543 yılında yazdığı bir mektupta bu endişeyi paylaşıyordu. "Sultanım, çocuklarımızın geleceği konusunda endişeliyim. Şehzade Mustafa'nın etrafındaki çevre onları tehdit olarak görüyor. Bu durumda ne yapmamız gerektiğini düşünmeliyiz." Bu mektup sonraki olayların habercisiydi. Hürrem'in politik zekası sadece aşkta değil, devlet işlerinde de etkili olacaktı. Mektupların sırrı nasıl saklandı yıllarca? Bu çok titiz bir operasyondu. Sultan mektupları hep kendi eliyle yazıyordu. Güvendiği özel bir eunuğu vardı. Bu eunuğ has odada çalışıyor ve sultana yakın erişimi olan birisiydi. Mektup sistemi şöyle çalışıyordu. Sultan mektubu yazıyor, ipek bir bezle sarıp mühürlüyordu. Sonra gizlice eunuğa veriyordu. Eunuğ de haremde Hürrem'in özel dairesine ulaştırıyordu. Hürrem'in cevap mektupları da aynı yolla geri geliyordu. Bu sistem o kadar gizliydi ki yıllar sonra bile sadece birkaç kişi biliyordu. Mektuplar özel bir sandıkta saklanıyordu. Sultan vefat ettikten sonra Hürrem bu sandığı sarayın en güvenli
yerine koymuştu.
1566 yılı. Kanuni'nin son seferi. Zigetvar kuşatması. Sultan artık yaşlıydı ve hastalıklıydı. Ama Hürrem'e olan aşkı hiç değişmemişti. Son mektubunda şöyle yazıyordu. Sevgili Hürrem'im, bu son seferimiz olabilir. Eğer dönemezsem, bil ki seni her saniye düşündüm. Sen benim bu hayattaki en büyük hediyemdin. Çocuklarımıza sahip çık. Ben seni asla unutmayacağım. Ne yazık ki bu mektup Hürrem'e hiç ulaşmadı. Çünkü Hürrem, Kanuni'den önce 1558'de vefat etmişti. Kanuni bu mektubu yazdığında Hürrem'in öldüğünü bilmiyor gibiydi. Belki de hastalık onu etkilemişti. Ya da kalbi o kadar özlem doluydu ki gerçeği kabul etmek istemiyordu. Bu mektuplar aşkın gücünü çok net gösteriyor. Kanuni dünyanın en güçlü hükümdarıydı ama Hürrem'e karşı sıradan bir aşık gibi davranıyordu. Duygularını açıkça ifade ediyor, özlemini dile getiriyor, endişelerini paylaşıyordu. Modern
Psikologlar bu mektupları incelediklerinde şaşırdılar.
16. yüzyılda bir erkeğin bu kadar duygusal açıklıkta mektup yazması çok nadirdi. Özellikle bir hükümdarın. Mektuplarda dikkat çeken bir diğer nokta Hürrem'in siyasi etkisi. Sultan, mektuplarında sık sık devlet işlerinden bahsediyor ve Hürrem'in fikrini soruyordu. Bu, Hürrem'in sadece bir eş değil, aynı zamanda bir siyasi danışman olduğunu gösteriyor. 1540 yılında yazdığı bir mektupta, "Akıl danıştığım Hürrem'im, Vezir-i Azam'la fikir ayrılığımız var. Sen ne düşünüyorsun? Senin görüşün benim için çok değerli." Bu tür mektuplar Hürrem'in neden Hürrem Sultan ünvanı aldığını ve nasıl bu kadar etkili olduğunu açıklıyor. Peki bu mektuplar gerçek mi? Doktor Özkan'ın bulduğu belgeler uzmanlar tarafından incelendi. Kağıt analizi, mürekkep testi, el yazısı karşılaştırması. Tüm testler mektupların gerçek olduğunu gösterdi. Ama tarihçiler
arasında hala tartışma var.
Çünkü Osmanlı padişahları genellikle çok resmi yazışma yapardı. Bu kadar özel mektupların varlığı o dönem için alışılmadık. Bazı tarihçiler şöyle düşünüyor. Bu mektuplar gerçek olabilir ama belki de Hürrem'in nüfuzunu artırmak için sonradan yazılmış olabilir. Çünkü o dönemde sarayda güç mücadeleleri çok yoğundu. Diğer tarihçilerse tam tersini düşünüyor. Bu mektuplar o kadar samimi ki sahte olamazlar, diyorlar. Hiçbir sahtekar bu kadar detaylı, duygusal içerik üretemez. Bir başka teori de şu. Belki sadece bazısı gerçek, bazısı da sonradan eklenmiş. Çünkü mektupların stili zaman zaman değişiyor.
En ilginç teori ise Doktor Özkan'ın önerdiği. Bu mektuplar gerçek ama Hürrem bunları siyasi güç kazanmak için saklıyordu. Kanuni vefat ettikten sonra bu mektupları oğullarına destek olmak için kullanmayı planlıyordu. Ama kendisi de erken öldüğü için bu plan
gerçekleşmedi.
Bu teoriye göre mektuplar sadece aşk belgeleri değil, aynı zamanda siyasi silah olarak da görülüyordu. Modern aşk mektuplarıyla karşılaştırıldığında bu mektuplar çok daha resmi bir dille yazılmış. Ama aynı zamanda çok daha derin duygular içeriyor. Çünkü o dönemde aşk çok daha kutsal ve özel bir şey olarak görülüyordu. Mektuplardaki bir diğer ilginç nokta, Kanuni'nin kendine güven sorunu yaşadığı anlar. Özellikle yaş ilerledikçe Hürrem'in onu hala sevip sevmediğini sorguluyor. 1550 yılında yazdığı bir mektupta, "Hürrem'im, yaşlandığımı hissediyorum. Senin gözünde hala aynı adam mıyım? Bu endişe beni rahatsız ediyor." Hürrem'in cevabı çok güzeldi. "Sultanım, siz benim gözümde her zaman aynı kalacaksınız. Yaş sadece bir sayı. Kalp yaşlanmaz. Benim kalbim hep sizinle genç." Bu tür mektuplar aşkın sadece genç yaşlarda değil, yaş ilerledikçe de ne kadar güçlü
olabileceğini gösteriyor.
Mektupların saray üzerindeki etkisi de çok büyüktü. Hürrem'in sultanla bu denli yakın ilişkisi diğer harem kadınlarını endişelendiriyordu. Özellikle Mahidevran Sultan bu durumu çok tehlikeli görüyordu. Mahidevran bir keresinde harem ağasına şöyle demişti: "Bu Rus cariyesi sultana büyü yapmış olmalı. Yoksa bu kadar etki altına alamazdı onu." Harem ağası ise diplomatik cevap veriyordu. "Sultanımız onu çok seviyor. Bu da gayet doğal." Ama gerçek şuydu. Hürrem'in sultan üzerindeki etkisi sadece güzellikten kaynaklanmıyordu. Zekası, siyasi anlayışı ve samimi duyguları Kanuni'yi derinden etkiliyordu. Bu mektuplar sayesinde Hürrem zamanla sarayın en güçlü kadını haline geldi. Sultanın kararlarını etkilemeye başladı. Hatta bazı vezir atamalarında bile fikri soruluyordu. Bu durum tabii ki rakiplerini çok rahatsız ediyordu. Vezir-i Azam İbrahim Paşa bile Hürrem'in artan nüfuzundan
endişelenmeye başlamıştı.
Bir keresinde sultana şöyle demişti: "Sultanım, harem işlerine çok karışmayın. Bu devlet işleriyle karıştırılmamalı." Ama Kanuni cevabı netti. "İbrahim, bu benim özel hayatım, sana ne?" Bu tartışma İbrahim Paşa'nın sonundaki gelişmelerle de etki etmişti. Çünkü Hürrem, İbrahim Paşa'yı kendisi için tehlike olarak görmeye başlamıştı. Mektuplarda bu endişeyi açıkça dile getiriyordu. "Sultanım, Vezir-i Azam bize karşı tavır alıyor. Bu durum ailemiz için tehlikeli olabilir."
Kanuni başlangıçta bu endişeleri dikkate almıyordu. Ama zamanla Hürrem'in uyarılarını daha ciddi karşılamaya başladı. 1536 yılında İbrahim Paşa'nın idam edilmesinde Hürrem'in etkisi olup olmadığı hala tartışılıyor. Ama mektuplarda bu konuyla ilgili doğrudan bir bilgi yok. Mektupların en duygusal olanları Hürrem'in hastalık dönemlerinde yazılanlar. 1550'li yılların sonuna doğru Hürrem'in
sağlığı bozulmaya başladı.
Kanuni'nin bu dönemde yazdığı mektuplar çok acı verici. Hayatımın anlamı Hürrem'im. Senin hastalığın beni çok üzüyor. En iyi hekimleri getirttim ama asıl ilaç senin gülümsemen. Lütfen iyileş. Lütfen beni yalnız bırakma. Hürrem'in cevapları da aynı derecede duyguluydu. Sultanım, ben iyileşmeye çalışıyorum ama eğer vaktim geldiyse bil ki sizi çok sevdim. Çocuklarımıza sahip çık. Onların babası olarak güçlü kal. 1558 yılı Nisan ayı. Hürrem Sultan vefat etti. Kanuni o gün hiç kimseyle konuşmadı. Ağladı, dua etti, yalnız kaldı. O gece yazdığı son mektup belki de tarihin en acı verici aşk mektuplarından biri. Sevgili Hürrem'im, gittin ama kalbimdesin. Bu dünya senin yokluğunda anlamsız. Her nefesimde seni hatırlayacağım. Buluşacağımız güne kadar bekleyeceğim. Bu mektup Hürrem'e hiç ulaştırılamadı tabii ki. Ama Kanuni onu yazmaktan kendini alamadı.
Hürrem'in vefatından sonra Kanuni çok değişti. Daha içine kapanık, daha melankolik oldu. Mektup yazmayı da bıraktı.
8 yıl sonra 1566'da Zigetvar'da vefat ettiğinde son sözleri Hürrem hakkındaydı. Hürrem'e kavuşuyorum. Bu mektuplar bize aşkın gücünü çok net gösteriyor. Kanuni gibi güçlü bir hükümdar bile aşk karşısında sıradan bir insan olabiliyor. Modern zamanlarda bu mektuplar çok etki yarattı. Hollywood'da birkaç film projesi başlatıldı. Türkiye'de de çeşitli TV dizileri bu mektuplardan ilham aldı. Ama en önemli etkisi aşkın evrenselliği konusunda oldu. 500 yıl önce yazılmış bu mektuplar bugün bile aynı duyguları uyandırıyor. Çünkü aşk zamana tabi değil. Kanuni'nin Hürrem'e yazdığı duygular bugün de geçerli. İnsanın sevgiyi ifade etme biçimi çok değişmemiş. Belki teknoloji değişti. Mektup yerini SMS'ye, WhatsApp'a bıraktı. Ama temeldeki duygular aynı kaldı. Doktor Özkan bu mektupları
bulduğundan beri onlarca araştırma yapıldı. Yeni tarih kitapları yazıldı. Hürrem ve Kanuni'nin ilişkisi yeniden değerlendirildi.
Eskiden siyasi hesap olarak görülen bu evlilik artık gerçek aşk olarak görülüyor.
Mektuplar bu aşkın ne kadar samimi olduğunu kanıtlıyor. Tabii ki mektupların tamamı bulunmuş değil. Doktor Özkan sadece 23 mektup bulabildi. Ama tahminlere göre yüzlerce mektup daha yazılmış. Bu kayıp mektuplar nerede? Bu sorunun cevabı hala bilinmiyor. Bazı tarihçiler İstanbul'un çeşitli yerlerinde daha fazla mektup olabileceğini düşünüyor. TopkapI Sarayı'nın hala keşfedilmemiş bölümleri var ya da özel koleksiyoncular da bu mektuplardan olabilir. Başka bir teori de şu: Hürrem vefat etmeden önce mektupların bir kısmını kendi eliyle yok etmiş olabilir. Çünkü bu mektuplar çok özeldi ve yanlış ellere geçmesini istememiş olabilir. Ya da Kanuni vefat ettikten sonra saray yetkilileri bu mektupları
tehlikeli görüp yok etmiş olabilir.
Gerçek ne olursa olsun bulduğumuz 23 mektup bile tarihin en güzel aşk hikayelerinden birini gözler önüne seriyor. Bu hikaye bize şunu öğretiyor. Aşk her şeyden güçlüdür. İmparatorluk kurar, siyaseti değiştirir, tarihi etkiler. Kanuni ve Hürrem'in aşkı da böyle oldu. Belki bu yüzden bu mektuplar bu kadar değerli. Çünkü onlar sadece birer belge değil, aşkın zamanı aşan gücünün kanıtı. Ve kim bilir, belki de şu anda sakladığımız aşk mesajları 500 yıl sonra aynı şekilde bulunacak ve gelecek nesiller bizim aşklarımızı merak edecek. Eğer bu hikaye hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olarak bir sonraki videoyu kaçırmayın. Yorumlarda şunu soralım. Sizce aşk siyasetten daha güçlü müdür? Hürrem ve Kanuni'nin hikayesi buna nasıl cevap veriyor? Tarihin gizemli sayfalarını birlikte aralamaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.